Koltuğu sallantıda olan, yaptığı gaflar ve hareketleriyle gündemden düşmeyen Biden, en büyük rakibi Trump'ı ekarte etmeye mi çalışıyor? Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Donald Trump, Amerika'ya zarar verdiği yönünde yargılanacak mı yoksa aday olması engellenmeye mi çalışılıyor? Amerika'da 8 Ağustos sabahı ilk kez eski bir başkanın evi arandı. Donald Trump, Florida Palm Beach'teki Mar-a-Lago malikanesinin yaklaşık 40 FBI ajanı tarafından 9 saatten fazla süre aranmasına, "Bu milletimiz için karanlık bir zamandır. Daha önce hiçbir Amerikan başkanının başına böyle bir şey gelmedi" sözleriyle tepki gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanı Merrick Garland aramayı bizzat kendisinin onayladığını söyledi. Trump arama emrine karşı olmadığını söyledi ve kendi sosyal medya hesabı Truth Social'da Garland'ı köşeye sıkıştıran soruyu sordu. Amerika eski başkanı Barack Obama'nın Beyaz Saray'dan kaçırdığı 33 milyon sayfalık belgelerin peşine neden düşülmedi? Baskında 12 kutu kanıt toplandı, 11 gizli dosya ele geçirildi. Bu dosyalardan 3'ü Fransa Cumhurbaşkanı başlığıyla Macron'a aitti. Florida'daki malikanenin FBI ajanları tarafından baskına uğramasının yankıları sürerken arama emrinin adaleti engelleme, hükümet belgelerini götürmek ve casusluk yasasını ihlal ettiğine yönelik suçlamalardan sonra çıkarıldığı aktarıldı. Eski Başkan Trump yaptığı açıklamada başkanlık döneminde o dosyaların gizliliğinin kaldırıldığını savundu. Ancak Amerikan casusluk yasası Beyaz Saray'dan dışarı çıkarılan bir belgenin gizlilik kararının kaldırılıp kaldırılmamış olmasına bakmıyor. Yasaya göre Amerika'ya zarar verebilecek ya da Amerika düşmanlarına yarar sağlayabilecek ulusal savunmaya ilişkin bilgilerin izinsiz saklanması ve ifşa edilmesi suç sayılıyor. Peki FBI baskını Trump'ı engelleme hareketi mi? Cumhuriyetçiler aramanın yapıldığı andan itibaren bu operasyonun Trump'ın 2024 adaylığını engellemek isteyen derin devlet güçlerinin siyasi bir hamlesi olduğunu ileri sürdü. Trump'ın avukatı ise FBI'nin yetkisini kötüye kullandığını, istenen belgelerin daha önce teslim edildiğini söyledi. Trump ayrıca FBI'nin baskın sırasında pasaportlarını aldığını iddia ederek bu durumun Amerika'da daha önce görülmemiş bir siyasi saldırı olduğunu söyledi ve 3. Dünya ülkesi nitelemesini yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı baskında arama emriyle ilgili argümanların açıklanmasını reddetti. Arama kararı 12 Ağustos'ta mahkemenin emriyle yayınlandı. Trump, casusluk yasasındaki belge gizliliği hükümleri dahil en az 3 federal yasayı ihlalle suçlanıyor. Peki Trump yargılanacak mı? Amerika yasalarına göre saklanması gereken federal belgelerin gizlenmesi ve imha edilmesi 3 yıla kadar hapis cezası ve siyasi yasak. Trump'a yönlendirilen suçlamalar ispat edilse bile yüksek mahkeme tarafından bu karar engellenebilir. Aramadan 3 gün sonra Ohio'da FBI'nin ofisine bir saldırı düzenlendi ve saldırgan öldürüldü. Trumpçı ve Cumhuriyetçiler yargılama sürecinin siyasi olduğunu düşünürken Demokratlar bu durumun tamamen hukuki olduğunu savunuyor. FBI aramasının neden 2 sene geciktiği sorusuysa yanıtsız kaldı. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videomuza yorum yapmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.